Sakarya'nın Akyazı ilçesinde kontrolden çıkan otomobilin karşı yöne geçerek başka bir otomobille kafa kafaya çarpışması neticesinde meydana gelen trafik kazasında ölü sayısı 3'e yükseldi. D140 Karayolu Balbalı Mahallesi mevkiinde gece saatlerinde meydana gelen kazada Kuzuluk Mahallesi mevkiine seyir halinde olan Nihat Çakıl idaresindeki 54 AHV 002 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıkarak karşı yönden gelen 54 EL 900 plakalı otomobille kafa kafaya çarpıştı. Meydana gelen kazada Hacer Tunca hayatını kaybetti. Otomobillerde bulunan İT, BT, Murat Yılmaz ve Nihat Çakıl yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralıları hastaneye sevk etti. Burada tedavi altına alınan Yılmaz ve Çakıl yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazaya ilişkin inceleme başlatıldı.
Araç gerisine geçelim. Herkes kendi aracına geçsin.
Ben ölü
Hepsi işte.
Abi gelsin gelsin. Çomak da burada.
Gel atın.
Ya Serhat.